Öyle bir zamandan geçiyoruz ki imkanlar kötülere doğruyu yanlış, yanlışı doğru gösterebilecek kadar kabiliyet kazandırdı. Kötüler güç sahibi oldukları zaman, yani özellikle günümüzde kişisel verilere ulaşıp insanları hayatının en hususi detaylarına kadar bilme imkanı verdiği için ille de gizli kaynaklar olmasına gerek yok. Bugün sosyal medyada insanlar kendine, kendilerine ait her şeyi neredeyse deşifre ediyorlar. İşte bu imkanlar üzerinden kişiye özel propaganda teknikleri geliştirmek bile mümkün. Toplumların özelliklerine göre geliştirmek mümkün ve bunlar geliştiriliyor. Nasıl yapsak da kötülerden, kötülüklerden, kötüyü iyi bilip kötülüğe hizmet etmekten kendimizi koruyabilsek. Evet, yani bu bugün hepimiz için dünya ve ahiret problemi haline geldi. Bu videonun kapağında bazı resimler görüyorsunuz. O resimlerdeki insanlara kısa kısa temas edeceğim. Bir tanesiyle ilgili özellikle Ali Bulaç Bey ile yaptığı programdan dolayı bana çok mesaj geldi. Bunu bir değerlendirir misiniz diye. Değerlendirmeye çok fazla girmeyeceğim ama önemli bir noktaya temas edip değerlendirmeyi daha sonraki bir zamana bırakacağım. Özellikle işte bu videoda kitabın ortasına buyurursanız kıymetli insanlar, Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi eşliğinde meselenin ne kadar nazik olduğunu görüp ne yapsak da doğru yerde durabilsek meselesini birlikte mütalaa edelim. Kıymetli arkadaşlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. Önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini okuyarak başlayalım. Ona bir salavatla başlayalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Çünkü Nur-u Muhammediye çok ihtiyacımız var. Onun sünnetiyle, onun düsturlarıyla hayata bakmaya çok ihtiyacımız var. Çünkü ancak öyle korunabiliriz. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki kıymetli arkadaşlar, İslamcıyım diyenler İslam'ı dikkate almadan düşünüyor, konuşuyor, hareket ediyor. Vatanseverim, milliyetçiyim diyenler milletlerine zarar verdiklerini fark etmeden, milletin faydasına mı zararına mı olduğuna hiç bakmadan kendi ideolojik doğrularına göre hareket ediyor, karar veriyor, asıyor, kesiyor bakıyorsunuz.
Özellikle de Müslümanların dini duygularla hareket ederken dinin kaynağı Kur'an ve sünnettir ya. Kur'an ve sünnet düsturlarını hiçbir şekilde dikkate almadan son derece ideolojik yaklaşmaları tuhaf. Asıl mesele, asıl sıkıntı burada. Onun için biz önce Peygamber Efendimizin hadis-i şerifini okuyalım. Ondan sonra nasıl yapsak da bu kötü zamanda, bu zor zamanda gerçekten doğru bir yerde durabilsek sorusunun cevabını bulmaya çalışalım. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, Ela inneha setekunu ba'di umara. Dikkat edin, benden sonra bazı emirler olacak. Yazlimune ve yekzibun. Zulmedecekler, yalan söyleyecekler. Femen saddakahum bi kezibihim. Kim onların yalanlarını tasdik ederse ve ma lehum ala zulmihim ve kim onların zulümlerine meylederse feleyse minni, o benden değildir. Ve la ene minhu, ben de ondan değilim. Ve men lem yusaddikhum bi kezibihim. Kim onların yalanını yalan olarak görür ve reddederse ve kim onların zulümlerine meyletmezse ben ondanım, o da bendendir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geleceğe dair verdiği haberlerden birisinde bakın yalan söyleyen devlet adamlarını söylüyor, emirleri söylüyor. Şimdi on beş Temmuz vatanımızın, milletimizin, hepimizin gördüğü en büyük yalan. Bu yakın zamanda. Ve o yalan üzerine bir rejim bina edildi ve o yalan rejimin tam merkezine de din yerleştirildi. on beş Temmuz'da hedef gösterilen hizmet cemaati aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığı üzerinden mürtet ilan edildi. Din dışına atılmış oldu. Bugün bakın üzerinden kaç sene geçti? iki bin on altı iki bin yirmi beşin sonu, neredeyse dokuzuncu senenin ortasına gelmişiz. Aynı o gece Diyanet İşleri Başkanı ile birlikte bu işleri örgütleyen üç kişiden birisi olan Hakanfidan, bakın yeni daha ne söylüyor? Bakın,
Çok şükür e, tabii ki güç mücadelesindeki bizim güç mücadelemiz o ayrı bir konu ama belki bence en büyük e, mücadele alanı e, sahih çizginin devam ettirilmesinde inanış çizgisini, yani insanların kendi akidevi doğruluğunun, e, yani Allah'ın e, bu toplumu doğru yol üzerine, sırat-ı müstakim üzerine tutma e, <clears throat> iradesinin evet. bir tecellisini yaşıyoruz. Yani bu insanlar Allah muhafaza, yani Allah'ın ismiyle insanların aldatılması konusunun e, en tipik e, misali. E, dediğim gibi yani.
mesele sahih din anlayışı meselesiymiş, görüyor musunuz? İşte Diyanet hizmet mensuplarını din dışına atıp mürtet ilan ederken de sahih dini bilginin Diyanette ve ilahiyat fakültelerinde üretildiğini söyledi.
Ve onun dışındaki herkesin sakıncalı olması gibi bir durum ortaya çıkarttı. İşte o on beş Temmuz akşamı Diyanet İşleri Başkanı ile bu MİT Başkanı beraber çorba içtiklerini söylediler. Bu devletin en önemli kurumlarından birinin başında ve kumpasın tam ortasındaki kişi sahih dinden bahsediyor bakın. Hidayetten bahsediyor. Hala hizmet mensuplarının bir takım kutsallarla hareket edip diyor ki o kutsalın merkezinde vatan vardır. Hayır. O kutsalın merkezinde Allah vardır. Kur'an vardır. Peygamber vardır. Sünnet vardır. Kur'an ve sünnete göre yaşayanlar asıl sahih din üzerine yaşarlar. Ama bunlar ne yaptılar bakın? Vatan, devlet üzerinden aynen yirmi sekiz Şubat'ın Kemalist paşaları gibi davranmaya başladılar. Evet, bunların bir din algısı var ama bu devlet dini. Haşa, haşa, haşa ilahın yerine bunlar örtülü olarak devleti koyuyorlar. Devletin yöneticileri kendileri olduğu için de kendilerine ne itaati Allah'a itaat gibi algılıyorlar. Ve bunu böyle algılatmaya da çalışıyorlar. Şimdi bakın Peygamberimiz ne buyurdu? Bazı emirler gelecek. Şimdi bu da MİT emiri. Dışişleri Bakanlığı, Bakanı olarak konuşuyor şimdi. Bu MİT emiri iken, MİT'in başındayken, MİT konusunda emir bundayken yani bu şahıs ne yaptı? Genelkurmay Başkanı'nı ziyarete gitti, çıktı, darbe hareketi başladı. Genelkurmay Başkanı bunun çıkmasıyla birlikte yani hareketi başlattı. Sonra ne oldu? Bakın bunlar çorbacıdaydılar ya, hiçbir şeyden haberleri yok güya. Bu kişi başbakana bağlıydı o zaman. Başbakana suikast düzenleniyor. Başbakan buna ulaşamıyor. Başbakanın telefonlarına çıkmıyor. Sonra başbakan buna geliyor. Diyor ki ne, neydi bu? Niye sen benim telefonlarıma cevap vermedin? Efendim diyor, gidin beyefendiye sorun. Yani git Erdoğan'a sor diyor bu meseleyi. Ondan al cevabını. Bağlı bulunduğu başbakana bakın telefonuna çıkıp cevap vermiyor ki adam suikaste maruz kalmış. Ve bu kim biliyor musunuz? İnsanları siyah transporterlarla kaçırttırıp hiçbir şekilde ne ailelerine, ne topluma, ne mahkemelere cevap vermeyen bir insan. O insanlar kayboldu, bazıları hala yok. İşkencelerden geçirildiler, emniyetin kapısının önüne çuval gibi atıldılar bu insanlar. Bunu yaptıran kişi söylüyor. Ve bu kişi on beş Temmuz'un göbeğinde bir isim olmasına rağmen hiçbir mahkemeye gitmemekle maruf biliyorsunuz. Hiçbir şekilde mahkemeye gitmeyen adam söylüyor bunu.
Şimdi bunlar o kadar sahih bir yerde duruyorlarmış ki, bu öyle sahih bir dinmiş ki, o sahih din dedikleri şey, bakın birisi çıktı dedi ki Erdoğan için, Allah'ın bütün vasıflarını üzerinde toplayan bir liderimiz var dedi. Hiç itiraz etmediler. Bunlardan birisi bakan, bakan koltuğunda oturan Efkan Ala, haşa Hazreti Peygamber Mekke'ye girerken kibirlendi, biz kibirlenmedik dedi. Hiç kimse buna ses çıkartmadı. Bu sahih din temsilcileri bu, bu sözlerin bakın hiçbirisine itiraz etmediler, bir açıklama getirmediler. Ya sen ne yapıyorsun demediler. İşte mahkemeleri mahkeme değil, yargılarına güven yerlerde sürünüyor, yüzde onun altına düşmüş. Bu insanlar sahih dinden bahsediyorlar. O zaman nasıl bileceğiz biz? Nereden anlayacağız neyin ne olduğunu? Kıymetli arkadaşlar, onu bunu dinleyerek doğruya ulaşamayız. Eğer İslamiyet'ten bahsediyorsak, İslamiyet'in ana kaynağı Kur'an'dır. Kur'an'a göre tartarız. İkincisi, ondan sonraki kaynak sünnet-i seniyedir. Peygamberimizin sünnetine bakarız. Şimdi Peygamberimiz ne buyurdu? Benden sonra emirler gelecek. Zulmedecek, yalan söyleyecekler dedi. Şimdi yalanları görüyor muyuz? Şimdi bu yalan söyleyenin zulmünü görüyor muyuz? Görüyoruz. İnsanlar neler çekiyor. Bak diyor o çocuklar diyor gidiyorlar filan. Bu konuşmasının içeriğinde söylüyor. Niye gidiyorlar? Zulmünüzden dolayı. Sadece hizmetteki çocuklar gitmiyor. Yurt dışına çıkabilecek herkes çıkıyor. Türkiye'nin en iyi beyinleri çıkmaya çalışıyor. Çünkü ülkeyi yaşanmaz hale getirdiler. Yalanlarla, zulümlerle yaşanmaz hale getirdiler. Artık hizmet oradan çıktı. Şimdi hizmet üzerinden üretilen, rahmetli Mahir Kaynak'ın söylediği bir şey vardı. El-Kaide için söylerdi. El-Kaide'yi örgüt olarak düşünmeyin, bu operasyonun adıdır derdi. El-Kaide operasyonları bir dizi operasyonun adıdır. Orta Doğu'yu şekillendirmek isteyenlerin operasyonları bunlar derdi. Şimdi bunların ürettikleri o dört harfli e, nefret söylemi var ya, o da bir operasyonun adı ve o operasyonun şimdi C H P içine girmiş durumda. AK Parti'nin içindekiler de o çuvala düşme tehlikesiyle karşı karşıya. Öyle bir hale getirdiler ki kendileri de onun içine düşmekten ödleri kopuyor. Onunla meseleyi bir yerde tutmaya çalışıyorlar ve bunu yalanla yapıyorlar. Buyurun Peygamberimize bir salavat daha getirelim ve diyelim ki sadakta ya Resulallah, sen ne kadar doğru söyledin. Zulüm, yalan nasıl at başı beraber gidiyor diyelim. Şimdi bunların bakın ürettikleri, bu üretilen Nefret söyleminin uzantıları toplumu sürekli böyle bunu bu konuda yalanlarla uyuşturmaya çalışanların kapakta resimlerini görüyorsunuz. Mesela bu Fuat Uğur denen insan öyle yazılar yazıyor ki, özellikle on beş Temmuz'dan sonra öyle bir şey yazdı ki, yani en kötü düşman bile, bu milletin, bu dinin en kötü düşmanı bile öyle bir şey demez. Demedi bugüne kadar. Ne derseniz ben onu burada söyleyemeyeceğim. Ama bir gün bu insanların yargılanacağı, adil yargıyla yargılanacağı bir gün gelirse ben o mahkemeye mutlaka müdahil olacağım. Ve o yazıyı orada onun önüne koyacağım. Orada onun önüne koyacağım. Bakın Fuat Uğur böyle birisi. Şimdi bu Yeni Şafak gazetesinin yayın yönetmeni İbrahim Karagül. Yani Trabzonlu bu insan, Karadeniz çocuğu. Kur'an kursuna vermişler hafız olsun diye. Hafız olmuş, hukuk bitirmiş. Şimdi bakın öyle bir dönemden geçiyoruz ki hukuk mezunu hukuka göre davranmıyor. Gazeteci, yazar, gazeteciliğin toplumu aydınlatma vazifesini yapmıyor, gereğini yapmıyor. Din adamı mesela Mehmet Görmez, din insanları aydınlatıp, tebliğ edip, insanları inanca taşımayı isterken koskoca kitleleri dinden dışarı atıp, mürtet ilan edip bir de bunu savunabiliyor. dokuz sene geçti hala aynı yerde bir pişmanlığını görmedik. Nasıl bir felaket dünya ki bakın, insanlar bildiği şeyin tam tersine hareket ediyor. Din adamı dinin tersine, camilerde ne hutbeler okutturdular. Dinin tersine hareket ediyor. Buna da sahih din diyorlar tuhaf bir şekilde. Allah hidayet etsin diyor Hakan Fidan. Bu duasına amin diyorum. Yani çünkü hidayet kademe kademedir yani. Hidayetten öte hidayet var. Allah hepimizi hidayet etsin ama önce bu sakim anlayışı sahih zannedenleri İslam ile aydınlatsın. Kur'an ile aydınlatsın. Asıl benim burada işte size birazcık açacağım konu Muharrem Coşkun denen kapakta resmini gör, gördüğünüz şahıs. Muharrem Coşkun. Milli Gazete'de yazarmış. Şimdi Akit T V'de program yapıyor. Ali Bulaç Bey'le hani ne diyeceğimizi de şaşırıyoruz. Yani ne dersek öküzün altında buzağı ararlar da affedersiniz insanlara yine zulmederler diye hitap edeceğimiz şekli bile şaşırdık yani. Ali Bulaç Bey diyoruz. Şimdi Ali Bulaç düşünür olarak, bir mümin olarak düşündüğü gibi yaşayan, yaşadığı gibi düşünen bir insan. Kur'an ve sünnet esaslarına göre düşünmeye çalışıyor. Düşüncelerini Kur'an ve sünnet esaslarına göre test etmeye çalışıyor. on iki Eylül'de de bunun bedelini ödemiş. on beş Temmuz'da da bunun bedelini ödemiş. Şimdi bu programda diyor ki ya yetmiş beşime geldim, bundan sonra beni hapse atsalar ne olur diyor.
Şimdi adamcağız göreceğini görmüş, dünyalık değil. Kur'an ve sünnete göre düşünen birisi olarak, inanan birisi olarak hadiselerden alacağı dersi almış. Şimdi Muharrem Coşkun denen arkadaş, baştan biraz dinledim. Çok saygılı konuşuyor. Yani programın sonuna kadar da en azından hakaret etmiyor, nefret söylemleri kullanmıyor. Hani çok aleyhte bir şeye zorladığı halde bile eğer hakaret etmiyorsa, nefret söylemi kullanmıyorsa içinizden teşekkür etme duygusu geliyor. Ülke böyle bir hale geldi. Ya halbuki bu normalde zaten yapılması gereken bir şey değil mi? Her şey o kadar anormalleşti ki bakın, bir insan biraz böyle konuşurken hakaretsiz, küfürsüz, nefretsiz konuşuyorsa içinizden teşekkür, ya bu nasıl bir nimet diyorsunuz. İçinizden bir teşekkür etme duygusu geliyor. İşte memleketi bu hale getirdiler. Her şeye rağmen bizim çok ümitli olduğumuzu bilirsiniz. Ümidimiz imanımıza bağlı bir şey. İnanıyoruz kötü günler geçecek. Ve hepimiz Ali Bulaç Bey gibi bu hadiselerden inşallah dersimizi alacağız. Şimdi programın sonuna doğru Ali Bulaç Bey'i zorluyor. Hizmet aleyhine bir şeyler söylemeye zorluyor yani. Şimdi Ali Bulaç Allah'tan korkan bir insan. İşte Kur'an ve sünnet esassa Ali Bulaç gibi olursunuz. Her şeyi söyleyemezsiniz. Hele bilmediğiniz konuları hiç söyleyemezsiniz. Hele zanla hiç hüküm veremezsiniz. Şimdi işte bu Muharrem Coşkun denen arkadaş bir yerde tam mayına basıyor. Yani Ali Bulaç'ı mayına bastırmaya çalışırken tabiri caizse kendisi tam da bir mayına basıyor. Diyor ki efendim diyalog konusu. Ali Bulaç diyor ki ya diyalogda ben senin dediklerini görmedim. Efendim diyor ben diyor iki bin dört yılında Milli Gazete'de seri yazı yazdım, bu konuyla ilgili araştırmalar yaptım diyor. Muhammedur Resulullah'ı la ilahe illallah'tan ayırıyorlar. Ben bunu orada yazdım. Ali Bulaç diyor ki ya ben böyle bir şey duymadım, görmedim diyor. Şimdi bu iki bin dörtte bunu dediğinde neden mayına basıyor biliyor musunuz kıymetli arkadaşlar? iki bin dört senesinde, çünkü o senelerde Şenkal Atasagunlu MİT üç tane D V D hazırladı. Diyalog Gerçekleri diye. üç tane D V D hazırladı. Bu üç tane D V D'yi de Müslüman cemaatlerin inançlı kesimin içinde yaydı. Ve bunu yayarken de işte o inançlı kesimlerin içinden insanlar kullanıldı. En çok da Haydarbaş ve camiası bu işte merkezde gözüktüğü için sonunda zaten biz yaptık dediler. Ben buna hiçbir zaman inanmadım. Çünkü Şenkal Atasagunlu MİT yaptı. Evet, bunlarla irtibatlı yapmış olabilir. Çünkü orada ayetleri okuyan ses, yani Arapça metinleri okuyan ses, Haydarbaşların televizyonunda Kur'an dersleri veren hocanın sesi.
Yani orada rol aldıkları kesin. Ama onların yapabilme ihtimalleri yok. Çünkü o prodük- prodüksiyon kalitesini, insan ve toplum psikolojisini hesap ederek o metin yazarlığını şu anda bile onların televizyonları yapamaz. Mümkün değil. Yani bunu Şenkal Atasagunlu MİT yaptı. Ve o zaman işte bu İslami grupların içerisinde derin çetelerin ne kadar yaygın olduğunu görmüş olduk. Mesela Allah rahmet eylesin, Enver Bey, Enver Ören'e gidildi, konuşuldu. Efendim yani bakın biz bunları yapmıyoruz ama sizin camianızda da bu dağıtılıyor deyince Enver Bey diyor ki ben şimdi bak buradan yanınızda her tarafa faks çekiyorum. Yapmasınlar bunu diye. Ertesi gün Yeni Bosna'daki İhlas Koleji'nin müdürü bütün velileri topladı ve o okulun salonunun üst katında o D V D'leri seyrettirdi. Şimdi ne kadar iç içe olduklarını böylece görmüş olduk. Şimdi iki bin dörtte ben bunu yazdım dediği şeylerin tamamı, Ali Bulaç'a söylettirmeye çalıştığı şeylerin tamamı işte o D V D'lerde var. Öyle araştırma araştırma diye bir şey yok. Araştırsalardı bunun asılsızlığını görürlerdi. Az bir şeycik gerçeği bulma kaygıları olsa, bak Ali Bulaç gibi zorluyor. Bu kadar içlerinde kaldın, iki bin on beşte bile içlerindeydin, zamana el konulurken bile şöyleydin. E insan durur ve bir sorar değil mi? Ya Ali abi bir de saygı duyuyor. Onun fikirlerine çok önem verdiğini söylüyor. Ya Ali abi sen bunların içindeydin. Gerçekten bunlar yok mu diye bir sorar değil mi? Yok. O tam tersine var dedirttirmeye çalışıyor. Ali Bulaç da diyor ki ben böyle bir şey görmedim diyor. İzahlar getirmeye çalışıyor. E şimdi bu programda söylenen şeylere arkadaşlarım da diyorlar ki bana birçok mesaj geldi. Birçok kişi bu videonun linkini gönderdi. Bunu bir de sizin yorumunuzdan dinlemek isteriz diyorlar. Ben de diyorum ki evet, orada geçen her şeye verilecek çok ikna edici cevaplar vardır. Ama zamanı şimdi değil. Çünkü söz çöpe gidiyor. Bakın insanlar hala o uykudan uyanıp da Hakan Fidan o diyor ki bunlar bu zombileştirmeye devam ediyorlar diyor. Kimin zombi olduğu yayınlarda son derece net. Ali Bulaç gibi saygı duyduğu bir insanı bulmuşken bakın, gerçeği araştırma derdi değil de Ali Bulaç'a cemaat aleyhine bir şeyler söylettirme telaşıyla program yapıyor insanlar. Ali Bulaç gibi insanların, çünkü toplumda şu anda makyajlar dökülmeye başladı ya, artık eskisi gibi etkili olamıyorlar ya. İnsanlar bakın şu anda da onların cemaat üzerinden oluşturmaya çalıştığı menfi dalgalara eskiden olduğu gibi atlamıyorlar ya. Bir de C H P gibi bir problem başlarında var şimdi.
Eskisi gibi olmadığından zaaf başladı. Zaaf başladığı için Ali Bulaç gibi insanlara bir şeyler söyleterek destek arama peşine düşüyorlar. O günler geçti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi o emirlerin yalan söyleyerek zulmetme dönemi artık kuvvet ve kudretini kaybetmeye başladı. Şimdi burada nasıl yalan münafık vasfıdır ya, zulüm Allah'ın razı olmadığı bir şeydir. Zulüm asla devam etmez. Zalimlerin, diktatörlerin ne olduğunu biz Kaddafi'de gördük, Saddam'da gördük, en yakın yani yakınlarımızda, Esed'de gördük, değil mi? Hemen komşularımızda neler olduğunu gördük. Zalimlerin sonunun ne olduğunu biliyoruz. Zulmün sonunun ne olduğunu biliyoruz. Ve o bildiğimiz şeyi bütün zalimlerin yaşayacağını da biliyoruz. İşte kıymetli arkadaşlar, bakın öyle bir terslik ki İslamcıyım diyor ama Kur'an ve sünnete tam ters hareket ediyor. Kur'an diyor ki zanla hareket etmeyin diyor. Ama zanla hareket ediliyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim düsturları belli. Sünnet-i Seniyye'nin düsturları belli. Hadi buyurun. Kimse kime güveniyorsanız buyurun. Kim sahih din üzerine, kim sakim, yanlış din üzerine buyurun konuşalım. Neymiş bizim yanlışımız? Diyanet işte topladı bütün insanları, bir rapor yazdı. Alın elinize raporu bir okuyun bakalım. Raporda ne var ne yok. O raporda geçen kasetleri alın bir dinleyin. Bizim Wise Institute tarafından hazırlanan bir inceleme var bu raporun üzerine. Devletin tahakkümünde din diye. O kitabı bir alın okuyun. Bakın bakalım sakim neymiş, sahih neymiş bunu bir görün. İşte kıymetli arkadaşlar, siz hangi millettensiniz? Kapaktaki konunun esprisi de şu. Biz küçükken şöyle öğretirlerdi bize. Hangi millettensin diye sorardı babalarımız. Sonra şunu dememizi isterlerdi. Milleti İbrahimiye'deniz. Hangi mezheptensin? Küfi Numan İbni Sabit derlerdi. Küfeli e, İmam-ı Azam yani. İmam-ı Azam'ın böyle öğretirlerdi. Milleti İbrahim'deniz. Şimdi milleti biz hangi millettensiniz derken milliyet açısından, ırk açısından kastetmiyoruz. Millet burada din manasına geliyor. Milleti İbrahimiye'den olmak, o milleti İbrahimiye'nin içinde bakın, Hazreti Musa'ya gelen Tevrat, Hazreti İsa'ya gelen İncil, Hazreti Davud'a gelen Zebur var ve Kur'an var.
Hazreti İbrahim'in soyundan geliyor Peygamber Efendimiz de bu peygamberler de. Onlara gelen vahiy de Allahu Teala'dan geliyor. Hazreti İbrahim'e suhufların indiği gibi. İbrahimi dinler deniliyor ya, yani o soydan gelen peygamberlerin dinleri. Şimdi Tevrat yalana müsaade etmiyor. İncil yalana müsaade etmiyor. Zebur yalana müsaade etmiyor. Kur'an-ı Kerim de yalana müsaade etmiyor. Bunlar zulme de müsaade etmiyor. Allah'ın indirdiği kitapların hiçbirisi yalana ve zulme müsaade etmiyor. O zaman yalanı alenen söyleyenler, örgütleyenler, zulümlerini haklı göstermek üzere milleti uyutmak için çok sistemli yalan mekanizmaları kuranlar, bu mekanizmada bilerek yer alanlar, yabancı istihbaratlara çalışıyorlar, o servisler için hizmet ediyoruz diyenler. Bakın Metin Gürcan mıydı? Deva Partisi'nden emekli bir asker, askeri casusluktan bir yabancı büyükelçilik çalışanıyla aynı arabada para alırken yakalandı ve sorgulandı, hapse atıldı, değil mi? Varsa bir casusluk böyle yapılır. Var mı hizmetle alakalı böyle bir şey? Yok. Hiçbir zaman yok. Bunun hiçbir zaman delili de yok. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı sıfatıyla on beş günde bir gidip ülkelere hakkında rapor veriyor diyerek alenen yalan söylüyor. Alenen herkesin huzurunda Dışişleri Bakanı sıfatıyla Türkiye'nin sarayına oturma arzusuyla bakın bu yalanları söylüyor. Peygamberimize salavatla bağlayalım. Sadakta ya Resulallah ve bil hakkı netakte. Biz bu zalimleri yalanlarıyla beraber gördük. Ve senin getirdiğin dine inanıp Allah'a güveniyoruz. Allah bu zalimlerin sonunu getirecek, yalanlarını başlarına geçirecektir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kıymetli arkadaşlar, yeni bir videoda buluşuncaya kadar sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Yalandan uzak, sadakatle kalın.